Süleyman Göksu, 3-9-77 Mehmetçik doğumlu.
Ben Erdinç İnçay, 13 yaşındayım. Levent Ortaokulu'na gitmekteyim şu an.
Milli takımdaki rolün nedir?
Milli takımda branş olarak yüksek atlama yapıyorum. İlkokul 5'ten beridir. Şu anda devam ediyorum.
Ben Mehmet Baykent, beden eğitimi öğretmeniyim. Aynı zamanda da Atletizm Federasyonu'nda antrenörlük yapıyorum.
Bizim Erdinç'le yollarımız Levent İlkokulu'nda benim beden eğitimi yaptığım zamanlarda, öğretmenliği yaptığım zamanlarda Erdinç'i teneffüste keşfettim. Basketbol oynardı. Hem sıçramasını çok beğendim, koşu stilini çok beğendim ve Erdinç'i yüksek atlamaya almaya karar verdim ve denedim. Tabii ki bir defa gösterdim ve Erdinç hemen kaptı. Çok istekliydi. Öyle yollarımız kesişti ve çalışmalara devam ettik.
Hocamın dediği gibi işte teneffüste basketbol oynarken öyle sıçramam falan iyiydi. Yüksek atlama deneyişinde fark etti.
İlk yarışımız ilkokullar yarışıydı, eleme yarışlarıydı. Takımımız yani çok iyiydi. Zaten o sene şampiyon olduyduk takım olarak da. Benim için de çok heyecan vericiydi ve her zaman zaten hayalimdi benim. Bir sporcuyu çalıştırıp da kendi rekorumu kırdırmak. İlk yarış burada 1.40 atladıydık. 45'ci böyle yani hep topuğuyla düşürürdü zaten. Ondan sonra çalışmalarımıza devam ederken hatalarımızı düzelttik ve şampiyon olduk tabii takım olarak da. Sonra Türkiye'ye gittik. Edirne'de yarışımız vardı. İlkokullar yarışı. Erdinç orada 1.53 atlayarak hem bana ait 1.50 olan ilkokullar rekorunu kırdı, hem de orada Türkiye birincisi olduydu. Müthiş bir yetenek zaten. Güzel bir geleceği olduğunu düşünüyorum Erdinç'in. Tabii ki çalışmalarımıza devam edecek, hedeflerimize devam edecek. Neyse hedefimiz bu yolda ilerlemeye devam edeceğiz. İnşallah en büyük hedefimiz zaten en başta Gençlik Olimpiyatları. Daha sonra Türkiye U16 barajını geçerek salon yarışına katılmak ilk baştaki hedefimiz bu. Çalışmalarımızda ilk başta buna yönelik çalışacağız. İkinci hedefimiz de Naili Moran yarışları. Erdinç'i atlarken gördüğümde kendimi görmüşüm gibi oldum. Yani ben de Şehit Doğan Ahmet İlkokulu'nda öğretmenim Muharrem Mert'indi benim ve beni o keşfetti ilk başta. Uzun atlama ve yüksek atlama olarak. Yani tekniği olsun, koşusu olsun. Bu benim küçüklüğüm dedim yani.
Benim için çok gurur vericiydi. Hem dereceye alıp hem de güzel bir hem kürsüye çıkıp birincilik kürsüsüne madalya alıp da derece daha çok güzeldi. Yani çok gurur verici bir şey. Umarım bundan sonra da hep gurur duyacağımız derecelerle atlayacağız inşallah.
Bu işi sevdiğimi fark ettim. Gayet iyiydi benim için yani. İlk yarışta çok heyecanlıydım. Gayet daha iyi geçtiydi aslında. Yani mutluydum. Gurur. Bu sporu yapmak disiplinli yapar, başarılı da yapar. Ama çalışmayı da unutmamak gerekir ki başarıyı bulalım.
Tabii ki.
Yani böyle çalışarak başarıyı bulabiliriz.
Bence her genç, her çocuk spor yapmalıdır. Hem fiziki olarak hem zihin olarak sporun bize, vücudumuza çok büyük yararları vardır. Sağlık açısından da çok güzel yararları vardır. Bence herkes, her çocuk ve gençler özellikle spor yapmalı. Motorik özellikleri gelişir. Nasıl diyeyim? Daha sağlıklı olurlar. Yani kas yapıları daha iyi olur, kemik yapıları daha iyi olur. Tabii ki spor yaparken de beslenmemizi unutmamamız gerekir. Düzenli ve iyi beslenmemiz gerek. Çok avantajlar katar ileride mesela herhangi bir sporcu bursu alabilirler herhangi bir okulda.
Yani daha fazla güçlenirim, hem yemeğimi düzeltirim, bir sürü farklılık olur. Yani yaşamı düzelir, daha erken yatan, sabah daha güçlü kalkan. Yani benim hayalim olarak olimpiyatlara gitmektir ve orada bir madalya kazanmaktır. Budur yani. Yani Buse ablamı olimpiyatlarda izlerken çok iyiydi, heyecanlıydı. İyi geçtiydi yani, biraz üzüldüydük ama iyi. Benim hayalim de şu an işte gençlik olimpiyatlarına gitmek. Sonra da barajı geçmektir U16'nın Türkiye için. Şu anlık bu.
Tabii ki Erdinç'in bu süreçte ne kadar uzayacağına bağlı bir şeydir bu da. Bütün zaten fiziki güç olarak da yani antrenmanlarımız sadece yüksek, her gün yüksek atlamayı, sürat antrenmanlarımız, dayanıklılık antrenmanlarımız, kuvvetle dayanıklılık, statik antrenmanlar olarak ve esneklik olarak biz antrenmanlarımızı sürdürüyoruz.
Dediğim gibi uzamasına bağlı. Yani biraz daha uzarsa eminim ki zaten o şeyi yapacak, yani elinden geleni yapıp da oraya gidecek. Olmazsa Erdinç zaten ilk başta uzun atlamada atlardı. Orada da yeteneklidir. Yani 3 adım uzun atlama olarak da düşünebiliriz. Bazen Erdinç şey gelir, yorgun gelir. Ben de elimden geldiği kadar onu motive etmeye çalışırım. Motivasyonu düşük olur. O zaman o antrenmanda yani kendini böyle ister ki yapayım, kaçayım modunda gelir. <laughs> Ben de elimden geldiği kadar Erdinç'i tekrardan motive edip de antrenmana odaklanmasını isterim. O da elinden geleni yapar. Yani böyle geçer. Arada didişirik, didiştiğimiz de olur. Arada kahkaha, kiki, güzel, eğlenceli antrenmanlar da olur. Elimizden geldiği kadar Erdinç Bey'i motive etmeye çalışırız.
Benim için de gayet güzel geçer antrenmanlar, yorucu. Bazen okuldan çıkıp geldiğim için çok yorucu olur. Gayet iyi geçer bence.
Biraz klişe olacak ama <laughs> yüksek atlama minderinin bir an önce bizce değişmesi gerekir. Federasyon başkanımızdan gayet memnunum ben. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Altyapıya da önem verir. Eminim daha çok çok güzel başarılara da beraber başkanımızla beraber imza atacağımızı düşünürüm. Tabii ki her şeyin başı da çok çalışmaktır. Daha güzel sporcular ve altyapıda daha iyi sporcular yetiştirmek için tabii ki bir tesis de gerekir. Her şey içinde her şey olan bir tesis. Çünkü biz burada sadece sahayı kullanıyoruz ama bizim rakiplerimiz Türkiye'de veya ne bileyim Avrupa'da rakiplerimiz her şeyleri var. Masöründen tutun da işte beslenme şeyine, sağlık koçundan tutun da her şey, yani her şeyleri var. Ama biz burada sadece antrenmanımızı yapıp ya da ağırlığımızı yapıp eve gidiyoruz ve kendi bilgilerimizle, kendi elimizden geldiği kadar beslenme programlarıyla, antrenman programlarıyla biz uğraşıyoruz. Eminim bundan sonra güzel, her şey güzel olacak, daha güzel olacak, güzel tesisler olacak. Başkanımıza güveniyoruz. <laughs>
Ben de Mehmet Hocam'ın dediği gibi aynı şeyler ve Türkiye'ye gitmeler, Avrupa'ya gitmeler, yarışlar daha fazla olursa daha iyi olur.
En çok aklımda kalan yarış ilkokulda işte 1.53 atladığım rekor olabilir. Onda arkadaşlarımla da gittiydim zaten. Gayet güzel bir yarıştı. Rekor da kırdıydım. O yarış bence.
Benim unutamadığım yarış Bursa salon yarışıydı. Çok iyi hazırlanıp da <laughs> yani çok güzel hazırlandıydık. Erdinç topuğundan biraz sakattı ve çok sıçrama antrenmanları da yapamadık. Ama biz oraya gittiğimizde yani kesin birincilik gözüyle baktık. Derecelerimiz iyiydi çünkü. Oraya gittik. Erdinç'e bir şeyler oldu. <laughs> 1.15'ten başladık. 1.15'ten başladık ama 1.15'e atlayamadık. Üç hakkımızda da atlayamayıp sıfır çektik o yarışta. Ama o yarış herhalde ders oldu bilmem. Tekrar geri döndüğümüzde adaya, yani antrenmanda atladığı dereceler yani yarışta atladığı derecelerden çok çok daha iyiydi. Süper bir dönüş oldu Erdinç için. Ve yani Bursa'yı unutmayacağım herhalde. Erdinç yani duygusal bir çocuktur. Hırslıdır. Ve çok yeteneklidir. Yani Erdinç, ne bileyim, Erdinç'i çok severim. Ve Erdinç'i her zaman o çıtanın üstünde hatırlayacağım zannedersem.